Mürşit kim? Yol gösteren. Yol gösteren. Başka bir mana ihtiva etmeyin. Başka bir mana ihtiva etmiyor. Siz de böyle düşünün. Yol gösteren. Neyin yolunu gösteriyor? Allah rızası için bir yere gitmek isteyen ama gideceği yolu bilmeyen, o yolda kendisine ne gerektiğini bilmeyen insanlara bir dağcı düşünün. Misal olarak çok iyi bir dağcı olabilirsin ama gidiyorsun Everest'e tırmanacaksın. Evet. Oraya veya K ikiye tırmanacaksın. Oraya tırmanacağın zaman gidiyorsun Afganistan'ın sınırları içerisine giriyorsun veya Pakistan'ın sınırları içerisine giriyorsun. Yanlışsa düzeltin. O sınırlar içerisine girdiğin zaman o dağın etrafında o dağı çok iyi bilen insanlar var. Kılavuz diyorlar. Onlar sana diyorlar ki işte bu dağı tırmanırken işte falancı metreden sonra tipi çıkacaktır. Onun için elbise al, şunu al, bunu al. Falan yerde bir kayalık tırmanacaksın. O kayalığı tırmanmak için ip mi lazım, hangi malzeme lazımsa onları yanına al. Bunları af buyurun, özür dilerim, eşeklere yüklüyorlar belli bir mesafeye kadar. Eşeklerle belli bir mesafeden sonra sırtlarına alıyorlar o yükleri. Bak kendi tırmanırken bir de sırtına yük alıyor. Mecbur çünkü o aletler, onlar olmadan o dağı tırmanması mümkün değil. En basit misalimiz. O zaman sen Allah yolculuğuna çıkıyorsun. Niye? Allah buyuruyor ki kulum ancak bana nafile ibadetle yaklaşır. Yani namazla, oruçla, farz ibadetlerle değil, dikkat edin. Bunları yapmadan zaten muhatabı olamıyorsun ki. Yaklaşmaktan bahsedesin. Bu farz falan değil. Hayır. Ama insanız. İçimizde her çeşit insan var. Müslümanların içerisinde de öyle. Çok farklı düşünen insanlar oluyor. Şimdi ben de diyorum ki ikimiz de Kur'an'ı okuyoruz. Sen de okuyorsun, ben de okuyorum. En azından Türkçesini okuyoruz, değil mi? Bir ayet geliyor, ben vurup geçiyorum. Sen duruyorsun. Orada Allah buyuruyor ki, ben insanları ve cinleri ancak bana ibadet etsinler diye yarattım. Bunu görünce Müslümanın boynu düşüyor. Ancak diyor.
Yani başka hiçbir sebep yok. Yemek yok, içmek yok, uyumak yok, şu yok, bu yok. Ama nasıl olacak ki? Bunlar insanın gereksinimleri. İnsanın yemeye de ihtiyacı var, uyumaya da ihtiyacı var. Dinlenmeye de ihtiyacı var. Ama Allah bunları istemiyor benden diyor. E ben nasıl yapacağım diyor. Bunu düşünüyor. O insanın düşüncesini kısıtlayamazsın efendi, tarikatı yasaklayabilirsin. Tekkeleri kapatabilirsin. Ki yaptılar zaten. Ama o insanın düşüncesini kısıtlayamazsın. Diyor ki ben bunu bir bilene soracağım. Ben bunu bir bilene soracağım. Arıyor, hoca efendilere müracaat ediyor. Hoca efendiler de onlar gibi atlamış o ayeti. Veya da bilmiyor. Veya da Allah razı olsun çok iyi niyetli olan bir hocaya rastlıyorsa o hoca efendi de ona diyor ki kardeşim diyor bu tasavvufi bir konudur. Bir mutasavvuf bul, bir mürşidi kamil bul, git ondan öğren diyor. E gidiyor ve oturuyor dizinin dibine. Mürşid şimdi ona anlatıyor. Diyor ki oğlum diyor, bir insan elbette uykuya da ihtiyacı var. Bir insanın elbette yemeye içmeye de ihtiyacı var. Ama Allah bize kalp diye bir şey vermiş. Bir et parçası, herkesin yumruğu kadar. Bir et parçası vermiş buraya. Ve demiş ki ora bana ait. Ora benim beytim, evim. Sen Allah'ın dışında olan her şeyi oradan çıkartır, atarsan. Ki bunun yolu şudur, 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 şudur. Antiparantez, onları geçiyorum. Şu vücutta o kalbe giden ve o kalbe ulaşan üç yüz altmış tane damar var. O üç yüz altmış damar, o kalbin dört tane odacığı var. Onlar topluyorlar, ikisi, o öbürleri de pompalıyorlar kanı. Temizleyip pompalıyorlar. Öyle mi? Öyle. Ha. İşte o zikri sana öğretir. Kalbin nasıl Allah diyeceğini sana öğretir o mürşid. Sende veledi kalp hasıl olur. Veledi kalp ne demek? Dediğim gibi hiç açıklanmadık kelime bırakmayacağız. Kalp çocuğunun doğması.
Bu hangi manada kullanılıyor veledi kalp? Kalbin Allah demesi. Yani dildeki, lisandaki zikrin kalbe tesir edip kalbin kendiliğinden Allah demesi. Bu kalp kendiliğinden Allah, Allah, Allah demeye başlarsa diyor, o üç yüz altmış tane damar vasıtasıyla vücudumuzun her tarafına o kan Allah, Allah, Allah diye pompalanır. Ondan sonra sende sultani zikir hasıl olur. Sultani zikir ne demek? Bütün vücudun zikretmesi. Bakarsın ki şu elinin üzerindeki tüyler bile Allah, Allah, Allah diye zikrediyor. O zaman diyor, sen ne halde olursan ol, istersen uyuyor ol, istersen geziyor ol, istersen ticaret yapıyor ol, sen her an Allah ile berabersin. Ona da Allah'ın diğer bir ayetini, yine mealen Türkçe olarak söylüyorum, misal veriyor. Diyor ki bak Allah bu ayette buyuruyor ki, benim öyle kullarım var ki onların ticareti zikirlerine zarar vermez. İşte sen o kullardan birisi ol. Bak mürşit bunu öğretti sana. Bu mürşit sana yol gösterdi, sana bu zikrin şeklini öğretti. Sen gider bu zikri yaparsan eğer, sen de kalbin belli bir zaman sonra veledi kalp hasıl olur. Belli bir zamandan sonra da sultanı zikir vücudunda hasıl olur. Sen her an nerede olursan ol, ne hal içerisinde olursan ol, ne hal yaşıyorsan yaşa, Allah'ı zikredenlerden birisi olursun. Kalbin çalışır bir taraf. Hiç durmadan uyurken de o Allah'tır. Ancak diyor, biraz önce teferruat onlara girmeyeceğim dedim ama bir tanesini atlayamam, onu atlamayayım. Bunu yaparken de diyor kötü huylarından yavaş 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 kurtaracaksın. Nefsin yetmiş dokuz tane kötü sureti var. Onları iyi surete tebdil edeceksin. İşte Nakşiler hatmelerinden yetmiş dokuz tane Elem Neşrahleke suresi okuyorlar. O Elem Neşrahleke suresinin okunmasının ayrı bir manası var. Onu ben size izah ettim, ederim yine inşallah. Ama şimdi zaman açısından oraya girmeyeceğim. Çünkü o gönülle ilgili, kalple ilgili. Sadr, yani kalp. Ey Habibim biz senin sadrını genişletmedik mi buyuruyor Allah orada. İnşallah başka bir sohbetimde onun teferruatını sizlere arz edeceğim. Sadece şimdilik onu bilelim yeter.
Yani sadece onu bilelim yeter. O zaman diyor bunları da tebdil edeceksin. Yani ben bunu bir sohbetimde hatırlarsınız inşallah bir uçan balona benzettim. Dedim ki bir uçan balon kabul edin. Bir mürit mürşidin huzuruna gittiği zaman, ondan ders aldığı zaman o mürşid ona bir feyiz verir. O feyiz o balonun içindeki helyum gazıdır. O helyum gazıyla dolar ve genişler. O helyum gazının bir özelliği var ki havadaki oksijenden şundan bundan hafif. Onun için kaldırıyor yani. Balonun özelliği olarak da o hafifletiyor. Ama diyor, yani o feyiz senin için yeterli olmayabilir. İşte şimdi kalbin Allah dedi, tamam uçmaya hazırsın. Fakat diyor, o senin için yeterli olmayabilir. Biz anlatmıştık bu misali. Bize ait bir misal bu. O zaman ne yapacaksın? Safra atar o balonlara. Binen varsa içinizden bilir. Yani kum torbaları vardır ona bağlı yanında. Onlar bir iple bağlıdır. Onları bırakırlar. Bıraktıkları zaman o hafif hafif kalkmaya başladım. Onları bırakınca o yükseliş hızlanır. Sonra rüzgar da alttan girdiği gibi yardım eder ve o belli bir süre havada kalır. Uçar. Uçan balonlar var. İnsan bile taşıyor biliyorsunuz. Bilhassa bu Ürgüp yöresinde çok var. Tarihi, turistik yerleri gezdirmek için turistlere o balonlara bindiriyorlar, gezdiriyorlar. Görmüşsünüz. Her neyse, mevzudan uzaklaşmayalım biz. Zikri alınca kalp. Ha ondan sonra o zikir seni götürür. Ama yolculuk seyri sülük. Seyri sülükte karşılaşacağın başka sıkıntılar var. O sıkıntılar ne? E, şeytan sana musallat olacaktır. Nefis sana musallat olacaktır. Şeytanla nefis illaki işbirliği yapacaktır. Çünkü onların vazifesi seni saptırmak. Şeytan öyle bir görevle gelmiş. Yani görev diyoruz biz ona, kovulma sebebi var ama arkasından bir izin istiyor Allah. Onları biliyorsunuz, o teferruata girmek istemiyor. O zaman diyor kıyamete kadar ben de senin Adem'den gelen kullarını saptıracağım. Madem ki benim kovulmama bu Adem sebep oldu. Kabaca ben söylüyorum. Lütfen anlayış gösterin zaman açısından. Madem ki sen bunun yüzünden beni cennetten kovdun, ben de bundan gelenleri kıyamete kadar saptırmaya çalışacağım. Allah da müsaade ediyor. Git diyor. Git saptır. Ben de mürşitleri gönderirim. Önce peygamberleri, peygamberler biterse ondan sonra da mürşitleri gönderir.